Astor Enerji inceleyelim arkadaşlar. Astor Enerji'de durum nedir? Astor Enerji satış teyitle beraber düşmeye devam ediyor. yüz iki bölgesinden aldığı tepkiyle beraber Astor Enerji aşağı doğru hareketliliğini sert bir şekilde devam ettiriyor. Astor'da seksen hedefimiz vardı. seksen bölgelerindeyiz ki seksen altı kapanışlar gelirse oluşabilecek senaryo daha da aşağılar yetmiş iki yetmiş dört aralığını Astor Enerji test ettirebilir. Alış teyitle beraber yüzde on civarında bir kar marjı vermişti yazılımın verdiği sinyalle beraber. Yazılımı kullanan arkadaşlarımız nerede satış, nerede alış teyit sinyalleri olduğunu net bir şekilde görebiliyorlar. Satış teyitle beraber pozisyon kapattık. Düşmeye devam etti diyebiliriz. Astor Enerji'de yetmiş iki yetmiş dört aralığını bekliyoruz. seksen dokuz, doksan üç, doksan yedi ve yüz iki dirençleri var. Bu dirençler kırılmadığı sürece, özellikle yüz iki direncini Astor Enerji kıramadığı sürece oluşabilecek senaryo aşağı doğru devam etmesidir. Veya yatay hareketlilikle beraber akümülasyonunu uzun süre bu bölgelerde devam ettirebilir. Arkadaşlar yazılımı satın alabilir, kullanabilirsiniz. Bu yazılım ömür boyu sizin olmaktadır. Yazılımı satın almak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yazılımda destek dirençler otomatik çizilmektedir. Destek direnç fiyatları, alış teyit, satış teyit, takip et, golden cross, long short gibi, kısa kar al gibi sinyaller otomatik olarak üretilmektedir. Satın almak isteyenler TikTok, Telegram'dan bana yazabilirsiniz.